Ayna, odada ürkütücü bir zarafetle duruyordu. Karmaşık bir şekilde oyulmuş çerçevesi, ahşaptan veya metalden değil, cilalanmış kemiklerden yapılmıştı ve kendi hayatıyla atıyor gibi görünen karanlık, yapışkan bir maddeyle birleştirilmişti. Elena, kendi görüntüsüne dalmış, ondan yayılan hafif çürük et kokusunu pek fark etmiyordu. Genç, güzel ve son derece kibirliydi. Her sabah, yüz hatlarının kusursuzluğuna, saçlarının şelalesine, gözlerindeki canlı ışığa hayran kalarak, yansımasının labirentinde saatlerce kayboluyordu. Takıntısı annesini endişelendirmeye başlamıştı. Elena, kızım, zamanını boşa harcıyorsun. Görünüşünden daha önemli şeyler var, diyordu endişeyle dolu bir sesle. Ancak Elena, uyarılara kulak asmayarak, narsistçe seyrine daha da sığınıyordu. Ayna, onun sessiz sırdaşı, amansız yargıcı, bağımlılığı haline gelmişti. Bir gün, aynayı tozlu bir antika dükkanında buldu. Ona hizmet eden, sıska ve gözleri eski sırları saklıyor gibi görünen yaşlı adam onu uyardı, bu aynanın bir bedeli var. Yansıttığı her şey güzel değil. Elena, kemik çerçevesinin ve karanlık, parlak yüzeyinin görüntüsünden büyülenmiş bir şekilde, uyarıyı görmezden geldi. Fiyatta pazarlık yaptı ve aynayı evine götürdü, kişisel tapınağını tamamlamak için eksik parça olduğuna inanmıştı. Başlangıçta her şey normal görünüyordu. Elena saatlerini aynanın önünde makyajını düzelterek, kıyafetler deneyerek, pozlar çalışarak geçiriyordu. Ama yavaş yavaş, ince değişiklikler fark etmeye başladı. Eskiden ışıl ışıl olan cildi, parlaklığını kaybediyor gibiydi. Her zaman neşe kıvılcımıyla parlayan gözleri, donuk ve boş hale geliyordu. Açıklanamaz bir şekilde yorgun hissediyordu, sanki görünmez bir güç enerjisini emiyordu. Bir gün, aynaya bakarken, sıra dışı bir şey fark etti. Yansımasında, kendi görüntüsünün arkasında, karanlık yüzeyden kaçmak istiyor gibi görünen bulanık figürler, çarpık yüzler gördü. Omurgasından aşağı bir ürperti indi. Bakışlarını odaklamaya çalıştı, ancak figürler kayboldu ve onu yalnız olmadığına dair rahatsız edici bir hisle bıraktı. O günden sonra, görüntüler daha sık ve daha net hale geldi. Aynada mahsur kalmış solgun yüzler, sessizce çığlık atan dilsiz ağızlar, umutsuzlukla dolu gözler görüyordu. Onları görmezden gelmeye çalıştı. Bunların yorgun hayal gücünün ürünü olduğuna kendini ikna etti. Ama korku onu ele geçiriyor, aklını kemiriyordu. Bir gece, dışarı çıkmaya hazırlanırken, aynanın önünde durdu. Görüntüler her zamankinden daha yoğundu. Yüzler ona dik dik bakıyor, anlaşılmaz kelimeler fısıldıyorlardı. Aniden, kafasında bir ses yankılandı, aynanın kendisinden yayılıyor gibi görünen boş ve soğuk bir ses.
Artık benden bir parçasısın. Elena çığlık attı ve aynadan uzaklaşarak tökezledi ve yere düştü. Kalbi göğsünde hızla çarpıyordu. Göğsünde garip bir baskı hissetti, sanki görünmez bir şey onu sıkıyordu. Titrek bir şekilde kalktı ve tekrar aynaya baktı. Yansıması ona acımasız ve kötücül bir gülümsemeyle bakıyordu. Eskiden kahverengi olan gözleri, şimdi siyah ve boştu. Konuşmaya çalıştı, ancak sadece boğuk bir inilti çıktı. Vücudunun uyuştuğunu, zihninin bulandığını hissetti. Yansıması ona doğru bir el uzattı ve Elena görünmez bir gücün onu aynaya doğru çektiğini hissetti. Tüm gücüyle savaştı ama boşunaydı. Vücudu giderek ağırlaşıyor, iradesi kayboluyordu. Cildine karşı camın buz gibi soğukluğunu hissetti. Vücudunun karanlık yüzeyle birleştiğini hissetti. Aniden, her şey sessizleşti. Odada, ayna ürkütücü bir ışıkla parlamaya devam etti. Yüzeyinde, Elena'nın yansıması, diğer hapsedilmiş ruhlara katılmıştı. Yüzü şimdi solgun ve çarpık, gözleri diğerlerinde gördüğü aynı umutsuzlukla dolu. Dışarıda, kızının yokluğundan endişelenen Elena'nın annesi kapıyı çaldı. Cevap alamayınca kapıyı açtı ve odaya girdi. Bakışları aynaya takıldı. Kendi yansımasını gördü ama aynı zamanda başka bir şey de gördü. Arkasında bulanık bir figür, tanıdık bir yüz, siyah ve boş gözlerle, ona üzgün bir gülümsemeyle bakan. Anne çığlık attı ve geri çekildi, tökezleyerek yere düştü. Ayna onu sessizce izliyordu, bir sonraki kurbanını bekliyordu. Kemik çerçevesi, içinde hapsedilmiş ruhlarla beslenerek daha hızlı atıyor gibiydi. Çürük et kokusu yoğunlaştı ve odayı mide bulandırıcı bir kokuyla doldurdu. Ruh aynasının laneti devam ediyordu. Yansımalarına kapılmaya izin verenleri yakalıyor, hayat kıvılcımlarını çalıyor ve onları karanlık yüzeyinin içinde hayaletimsi bir varoluşa mahkum ediyordu. Ayna, sabırla ve sessizce, yansımasında kendi görüntüsünü görmeye cesaret edecek bir sonraki kibirliği beklemeye devam etti. Dehşet döngüsü, bir gün birisi aynayı yok edip hapsedilmiş ruhları sonsuz hapishanelerinden kurtarana kadar, kibir ve takıntı ile beslenerek devam edecektir. Ama o zamana kadar, ayna karanlığa açılan bir kapı, güzelliğin geçici olduğunun ve kibrin ölümcül bir bedeli olabileceğinin ürkütücü bir hatırlatıcısı olmaya devam edecektir.